Dostlar selamlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben de sonunda siftah olarak bir tarlayı ekiyorum. Tabii daha öncesinde görmüş olduğunuz gibi tarlayı ekime hazırladık. Sürüldü tarla. Tabii bu esnada ben koyunların yanında olduğum için bunun görüntüsünü alamadım ama şu an serpme aşamasında tohumları buradayım ve görüntü alma şansım oldu. İlk başta tohumlarımızı aldık. Peşinden bu traktörün arkasında görmüş olduğunuz makineyi serpme makinesi diyorlar. Onu traktörün arkasına taktık. Burada komşumuzdan aldığımız tohumları da serpmeye başladık. Manzara güzel ama. Köydeki en güzel manzaralı tarlalardan biri.
Bu mu? Bunun yeri biçilmez. Gerçekten biçilmez ama.
Evet. Ya buradan aşağısı çok yokuş.
Var ya. Ilkbaharda kuyu açacak, buraya çiçek bir tane yok buralar.
Evet. Tecrübe etmek için traktöre bindim ama burada tarlanın üzerinde gitmek hakikaten çok zormuş. Rodeo yapıyor sanki.
Allah, bu traktör Ben bu traktör devrilecek diye hep çok korkuyorum ha.
Bunu şimdi direkt Ahmet'e yaptırmaya ölçtük. Devrilirse tahta arpa basmış.
Şimdi bundan sonra tırmıklanacak mı bunun üstü?
Tabii.
Tohumların üstü kapansın diye.
Tabii. Tırmık çekti mi aile gibi olur.
Bir de bu tohumu böyle havayla basanlar varmış herhalde, değil mi?
Ha?
Havayla basıyormuş bazısı tohumu.
Ha? Buğdayları öyle. Arpayla buğdayı öyle atıyorlar.
O tırmıktan sonra değil mi?
Tabii tırmık yapacaksın, tekrar tırmık yapacaksın ona. Ya silindir çekeceksin ya tırmık yapacaksın.
Haydi bakalım. Kafa kaldırıyor resmen.
Evet, kaldıracak. Atacak ya atacak. Bak böyle atacak. Şimdi görüyor. Şimdi. Şöyle bir şimdi.
Şu an siftah olarak yulaf ekiyorum bu tarlaya. Planlarımız arasında arpa ve buğday da var. Bakalım kısmet olursa onlara da sıra gelecek.
4 tane mi kaldı?
3. Attığımla birlikte 3. Başka yok.
Gene 4 tane en azından getirmen lazım.
Zaten sen ilk tura gittin geldin ya, ben dedim bu yetmeyecek. Anlaşıldı zaten yetmeyecek. Recep abi seni kameramanım yapacağım.
İstanbul'dan gelip de köylü olunuyor mu diye soruyorlar. Aha biz de göstermeye çalışıyoruz. Oluyor mu olmuyor mu diye. Şimdi bazen çek beni çek konuşuyorum. Şimdi beni görüyor mu kamera? Ha. Şimdi bazı arkadaşlar soruyorlar ya biz bu yaştan sonra gitsek yapabilir miyiz, edemeyiz, edebilir miyiz diye. Ben diyorum ki 38 yaşına kadar İstanbul'da doğup büyümüş birisi olarak ben yapabiliyorsam bu işi herkes yapabilir. Yeter ki bu iş gönlünüzde olsun, arzu edin.
Muhakkak tabii.
Herkes yapar.
İstek olmadı mı bir şey olmaz.
Evet, istek oldu mu zor, zor yok. Tamamdır abi. Dostlar şimdi burayı tohumlarken aynı zamanda dünyanın yuvarlak olduğunu bir kez daha kanıtlamış olacağız. Dikkatle izleyin. Dostlar tohumları attık. Biz de şimdi bir alt köyümüz olan Fevziye Köyü'ne geldik. Burada bir gübre deposu var. Oradan gübre alacağız. Tabii orada traktörler dizilmiş. Biraz sıra beklememiz gerekiyor. Ben de bu arada bu köyün er meydanını size göstermek istedim. Fevziye Köyü burası. Bu köy yağlı güreşleriyle meşhur olan bir köyümüz. Ve burası da er meydanı.
Ben hiç şahit olmadım. Tabi burada güreş yapıldığına şu an işte Covid-19 pandemi dönemi diye belki de ertelenmiş de olabilir. Kısmet olur da bir gün denk gelirsek bu er meydanındaki erleri de nasıl güreşiyorlar, nasıl şenlikler oluyor onları da size gösterme niyetindeyim. İnşallah Allah ömür verir de denk gelirsek o güne mutlaka sizinle buradaki erleri de paylaşacağım. Dostlar gübremizi de aldık. NP gübresi diyor. Kompoze 20.20.0. Bunların hepsinin bir manası olsa gerek. Orada başka çuvallar vardı. 15 15 öyle bir şey yazıyordu galiba. İçeriği neymiş bunun? Garanti edilen içerik. Toplam azot %20. Amonyak azotu %17,5. Üre azotu 2,5. Nötral amonyum sitrat ve suda çözünür fosfor pentaoksit P2O5 mi diyor? %20. Son olarak da suda çözünür fosfor pentaoksit. O da %17'ymiş. Şimdi arkadaşlar şeyden sonra tohumu attıktan sonra şimdi o abi tırmığı yapıyor. Sanırım onun üzerine de bu gübreler atılacak. Bakalım siftah yaptık biz de ekmek için. İnşallah devamını da getirebiliriz. Çünkü hepinizin malumu kendin ekip biçersen daha uygun oluyor deniyor. Ama bunun aksini söyleyenler de var arkadaşlar. Hani her zaman iyi verim alınmıyor. Bunu arpayı, buğdayı hazır almak neredeyse aynı fiyata, hatta daha karlı diyen, bu işi yapıp da bunu söyleyen arkadaşlar da var. Artık gerisini hasat yaptıktan sonra göreceğiz bakalım. Bu kadar uğraşıya değiyor mu, değmiyor mu?
Bir şey daha öğrenmiş olduk arkadaşlar. Ben de sizinle tüm samimiyetimle, içtenliğimle paylaştım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliğinizi yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.